SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Kulis'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Lider Galatasaray Süper Lig'de yoluna kayıpsız devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde de altı puana ulaştı. Sırada da Ajax deplasmanı var. Onun öncesinde kritik bir Trabzonspor karşılaşması Süper Lig'de. Galatasaray'la ilgili bütün detayları Ali Naci Küçük'ten alacağız. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Emirhan.
Tüm vatandaşlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı da kutlayalım Ali abi.
yüz ikinci yılımız gerçekten bizim için, çocuklarımız için, geleceğimiz için, istikbalimiz için en güzel bayramlardan bir tanesi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun diyelim ve devam edelim. Her zaman olduğu gibi yine yoğun gündem ve yine özel haberlerimizle sizlerle birlikteyiz. Daha doğrusu senin birçok haberin var bizlere aktaracağın. Tabii ki öncelikle Okan Buruk'la başlamak gerekir. Hocayı tebrik edelim. Süper Lig'de Galatasaray'ın başında yüzüncü galibiyeti ki bunu en kısa sürede başaran teknik direktör oldu.
Okan Buruk Galatasaray'ın çok açık bir şekilde büyük bir şansı. Özellikle son yıllarda Sarı Kırmızı takımın Süper Lig'de, Türkiye'de kurduğu dominasyonun en önemli ayağı. Ve Okan Hoca'nın en büyük bence alameti farikası her zaman eleştirileri dikkate alıyor, aynaya bakıyor, hatayı kendinde arıyor, öz eleştiri yapıyor ve kendini çok daha iyi noktaya taşımaya çalışıyor. Şimdi bununla alakalı özel bir bilgi, özel bir haber paylaşalım. Galatasaray taraftarının ve camiasının belki de birçok kişinin bilmediği Galatasaray Kulübü'nde Okan Hoca'nın teknik heyetinde bir ayrılık yaşandı. Yıllardır da Okan Buruk'un ekibinde yer alan, Galatasaray'da uzun yıllar Okan Hoca'yla çalışan Dursun Genç. Kimdir Dursun Genç? Galatasaray A takımının atletik performans antrenörü. Okan Hoca bir anlamda eleştirilere kulak verdi. Galatasaray Kulübü'yle görüştü, yönetimiyle görüştü ve bir anlamda Şampiyonlar Ligi seviyesinde Galatasaray yabancı bir atletik performans antrenörü transfer etme kararı aldı. Yani bu bile zaten Okan Hoca'nın her zaman kendini upgrade eden, güçlendirmeye çalışan ve eleştirileri de dikkate aldığının bir yansıması diye düşünüyorum. Aynı zamanda da Sayın Başkan Dursun Özbek de Trabzonspor maçı öncesinde Okan Hoca'ya bir teşekkür plaketi verecek ve burada da Sayın Başkan zaten daha önce söylemiştik, bir artı bir yıllık bir sözleşme imzalanmıştı Okan Hoca'yla. Orada da bir konuşma yapacak Sayın Başkan. Bunun da bilgisini verelim. İlk soruyu böyle iki tane özel bilgiyle geçmişken yayının başında da Galatasaraylıların yayını beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek vermesinin de Anonsunu yapmış olalım.
İzleyicilerimize tekrardan hatırlatalım. Hem kanala abone olmayı unutmayın hem de videoya muhakkak beğenilerinizi bekliyoruz. Ali abi, Galatasaray artık Süper Lig'le yetinmiyor. Transferlerini Avrupa'ya göre yapıyor ve verdiğin habere göre de Okan Buruk da teknik ekibini Avrupa standartlarına göre düzenlemeye başladı zaten.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ı ve Okan Buruk'u tebrik ettikten sonra Barış Alper'in de performansını belki konuşabiliriz ama geçen maçta devre arasında oyundan çıktı. Bir sakatlığı var mı? Çünkü Trabzonspor karşılaşması da var. Onu da soralım.
Okan Hoca çok açık bir şekilde her zaman oyuncularını e, koruma odaklı hareket etmiş. Zaman zaman bu yönde kararlar vermiş bir teknik adam oldu ve Barış Alper Yılmaz'ın bir sakatlığı olup olmadığını açıkçası maç sırasında da ben e, sordum, öğrenmeye çalıştım. Herhangi bir sakatlığı yok Barış'ın. Tamamıyla teknik heyet kararı ve bir anlamda Okan Hoca Barış'ı korumak için oyundan almış. Yani Barış'ı e, ıslıklanmasın diye en son maç Bodo maçındaki sahne yaşanmasın diye Göztepe maçının devre arasında Barış oyundan çıkarmış hoca. O yüzden Icardi'yi e, oyuna sokmuş. Barış Alper Yılmaz Galatasaray için çok değerli bir oyuncu. Şöyle gizli bir, gizli demeyeyim de daha önce de bunu söylemiştim. Önemli bir detay vereyim. Barış'la Galatasaray sözleşme koşullarını güncellerken dikkat ederseniz kontrat süresini uzatmadı. Yine Barış'ın sözleşme bitiş tarihi iki bin yirmi sekiz olarak bırakıldı. Şimdi Barış'ın açıkçası şu anda hala talipleri var. Hala izleyen kulüpler var. Hatta hatırlarsan geçtiğimiz hafta yayında Bodo maçı öncesinde şunları söylemiştik beraber konuşurken.
Evet.
Stuttgart, Roma, Wolverhampton, Napoli ve Everton.
Senin özel haberinde Bodo maçını izlemeye gelecek dev kulüpler diye.
Rams Park'ta scout ekiplerini e, izlemişti bu önemli e, takımların. Açık söyleyeyim, bu takımların izlediği iki oyuncu var Galatasaray'da özellikle. Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün. Ha, Gabriel Sara'yı da takip eden kulüpler var. Ama özellikle Barış özelinde ben belki Ocak'ta, belki de sezon sonunda bir transfer hamlesi bekliyorum. Tabii ki gidişat, performansı bunlar da netleştirebilir. Gelecek rakam. Ama otuz beş kırk milyon euro bandında bir teklifte Galatasaray bu kez bu teklifi değerlendirmeye alabilir.
Yaz transfer sezonunda olduğu gibi katı bir düşüncede değil Galatasaray Barış Alper'le ilgili diyebilir miyiz? Daha esnek, daha e, belki gelecek tekliflere e, hazır.
Doğru. Evet.
Peki şimdi abi şununla devam edeceğim burada. Icardi'nin sakatlığında ki daha önce sakatlanmadan geldi, Osimhen gelmişti. Muslera gitti. Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesi Uğurcan geldi. Mertens gitti, Galatasaray'da efsane oldu. Dünya futbolunun efsanelerinden İlkay Gündoğan geldi. Bu demek ki Galatasaray gidenlerin yerini doldurabiliyor. Şimdi Barış Alper'in de olası ayrılığı ihtimalinde var mı gündeme gelebilecek isimler?
Yani e, tabii ki Lookman zamanında çok konuşuldu.
Evet.
Sezon başında da hatta o Neom kulübünün son günlerdeki hata sonrasında Lookman ismi çok ön plana çıkmıştı ama Lookman'ın transferi söz konusu değil. Yani Galatasaray bu noktalarda e, görüşmelerde yaptı, fiyat araştırması da yaptı. Lookman için Atalanta'nın istediği rakam altmış milyon euro. Yani Galatasaray e, oyuncunun istediği rakam yıllık dokuz milyon euro. E şimdi Galatasaray o rakamlara kim için çıktı? Çok özel bir oyuncu olduğu için Victor Osimhen için çıktı. Bir daha çıkmaz. Yani Lookman'ın Galatasaray transferi olası değil. Ama Barış konusunda da şunu söyleyeyim. Bundan sonraki gidişat bir anlamda zamanlamayı belirler. Ben sezon sonunda Barış bence ayrılır diyorum. İyi bir rakama. Ama Barış performans olarak yükselemezse de tabii ki o zaman tekliflerin boyutu da rakamı da çok önemli ama ya ben Ocak ayında ayrılık açıkçası çok beklemiyorum. Bence sezon sonunda Barış Alper Yılmaz Avrupa'ya transfer yapacak. Ee, niye sezon ortasında beklemiyorum? Çünkü bir kere Galatasaray'da aynı zamanda Mayıs iki bin yirmi altıda bir seçim var. İnsanların gözden kaçırdığı noktalardan bir tanesi de o. Çok yüksek bedelli transfere Sayın Başkan'ın ben bonservis bedelli transfere çok sıcak bakacağını düşünmüyorum.
Sen Bodo maçını izlemeye gelen kulüplerden de bahsettin. Galatasaray'ın da gitme ihtimali olan oyuncular dışında bir de transfer çalışmaları da muhakkak sürüyordur. Mesela Anguissa ile ilgili senin özel haberin. Sol stoperi sürekli olarak söylüyorsun. Bu konularda bir gelişme var mı? Bir de bir iddiayı sorayım abi sana. Fenerbahçe'nin de Anguissa ile ilgilendiği yabancı basında ortaya atılan iddialardan bir tanesi.
Yani Fenerbahçe kulübünün bir girişimi var mı bilmiyorum. Ama olursa da şaşırmayız. Yani yakın geçmiş zaten bize bunu gösteriyor. Ederson, Skriniar, Fred, Szymański, İrfan Can, Levent Mercan, Mert Hakan say say bitmez yani bilmiyorum. Çok vardır da daha saymadım. O yüzden Anguissa'ya da Fenerbahçe girerse şaşırmamak lazım. Ama burada Galatasaray'ı güçlü kılan nokta Anguissa'nın menajeri Maxim. Maxim Singo'nun da menajeri. Galatasaray Kulübü ile ilişkileri iyi olan bir isim.
Sen Osimhen'in de arkadaşı demiştin mesela.
Tabii tabii Osimhen de Napoli'den takım arkadaşı ki zaten Osimhen hep bu transfer hamlesi belli bir noktaya konuşulduğu için, duyurduğumuz için artık oyuncular da tabii ki bunun farkında ve Osimhen de zaten hem Galatasaray'ı hem İstanbul'u oyuncuya anlatmış, anlatmaya başlamış durumda. Ama Okan Hoca'nın da şöyle bir bakış açısı var Emirhan. Geçen hafta bir e, toplantı yapılmış Sayın Abdullah Kavukçu, Sayın Başkan. Okan Hoca şunu söylemiş. Yani burada gerçek bir aile ortamı var. E, Bu takımın ahenginin bozulmasını istemiyorum. O yüzden transfer çalışmalarını lütfen e, Şampiyonlar Ligi'nde Ajax, Saint-Gilloise maçlarını kazandıktan sonra, hatta Monaco deplasmanından sonra net bir şekilde konuşalım. O güne kadar bir transfer toplantısı ya da oyuncuların huzurunu kaçıracak, kafalarında soru işareti oluşturacak herhangi bir hamle yapmayalım demiş. Çünkü artık sosyal medya diye bir şey var. O mevkide olan oyuncu da benim yerime futbolcu bakıyorlar diye böyle bir düşünceye kapıldığı için hocanın da böyle bir isteği var. Ama ben Galatasaray'ın devre arasında bir orta saha ve artı stoper hamlesi yapmasını bekliyorum.
Bu arada oyuncuların e, mutluluğuyla ilgili Okan Buruk'un kesin net tavrı var. Bunu söylediğinden de anlıyoruz, iletişiminden de anlıyoruz. Galibiyetler de geliyor. Galatasaray'da oyuncular mutlu durumda abi.
Çok net. Zaten bu mutluluğu sağlayan, saha içindeki mutluluğu sağlayan isim Okan Buruk. Ama bir de futbolcuların sadece saha içini düşünmesini sağlayan Galatasaray yönetimi var, kulübü var. Çünkü profesyonel, kurumsal bir şekilde ilerliyor Galatasaray'da. Belki son yıllarda Türkiye'de kolay kolay görmeye alışık olmadığımız şekilde. Örnek Bodo maçı kazanıldı. yedi yüz elli bin euroluk toplam prim takımın hesabına yatırıldı. Örnek Göztepe maçı kazanıldı. beş milyon T L'lik toplam prim takımın hesabına yatırıldı. İşte örnek futbolcuların geçmişe dair herhangi bir alacağı yok. Örnek geçen yıl kazanılan şampiyonluğun primleri tıkır tıkır ödeniyor. altı eşit taksite bölünmüş. Her ay takıma bir nokta altı milyon dolar ödeme yapılıyor. Yani o yüzden futbolcu da madden, manen net bir şekilde Galatasaray'da huzurlu ve mutlu ilerliyor. Burada tabii ki Okan Hoca kadar Sayın Başkan'ı da, Sayın Abdullah Kavukçu'yu da takdir etmek gerekiyor.
Şimdi insanlar abi, izleyiciler Galatasaray taraftarı YouTube'a Ali Naci Küçük yazdığında, Sky Spor Kulis yazdığında senin özel haberlerini görmek istiyorlar. Bir de sürekli biliyorsun basında bazı iddialar çıkıyor. İşte menajerler konuşuyor, transfer haberleri çıkıyor. Bunlarla da ilgili doğruluğu veya yanlışlığı teyit etmek istiyorlar. Icardi'nin menajerinin yaptığı bir açıklama var. Ee, Avrupa'dan da teklifler alıyoruz kısmı. Galatasaray'ın Icardi ile ilgili henüz bir tutumunun olmadığını sen yine kuliste söylemiştin. Daha belli değil demiştin. Var mı bir gelişme? E, açıklamalarla da ilgili neler söylersin?
Dün gece de ben Galatasaray Kulübü'nde birçok isimle konuştum. Galatasaray'ın Icardi ile alakalı ne rakamsal, ne sözleşmesel vesaire herhangi bir çalışması yok. Bir girişimi yok. Ne menajeriyle, ne avukatıyla, ne temsilcisiyle kimseyle görüşmemiş Galatasaray Icardi ile de. Yani devam eden bir sözleşmesi var. Galatasaray'ın açıklaması bu. Icardi'nin şu anda devam eden bir sözleşmesi var. O yüzden önce performans verecek Icardi ki veriyor şu anda. Vermeye başladı. Göztepe maçında da şık bir gol attı. Ama e, her zaman söylediğim gibi Icardi'nin tavrı, performansı, karakteri oyundayken, kulübedeyken bu tavırları belirleyecek Icardi'nin geleceğini. Ama burada diğer belirleyici nokta Icardi acaba yeni sözleşmesine ne kadar kontrat isteyecek? Şimdi kulislerde konuşulan, benim de duyduğum, ben diyordum ki yaşlandı. Sonuçta yaş aldı Icardi.
İndirim yapar diye düşünüyordum.
Ben öyle bekliyordum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben öyle bekliyordum. Ama şimdi Galatasaray Kulübü şunu söyledi. Bir kere bizim herhangi bir sözleşme teklifimiz, rakamsal çalışmamız yok. Ama Icardi'nin biz şu anki mevcut kontratından aşağıda bir rakamla bize geleceğini düşünmüyoruz dediler. Bu ne demek abi? Bir kez daha çift basamaklı hanede rakam istiyor Icardi. on ve üstü. Şimdi bunu Galatasaray verir mi? Orası soru işareti. Ama Ya bir gerçek var. Icardi bir jenerasyonu Galatasaray'la yaptı yani. Geçen hafta ekrana getirmiştik ya Sayın Yusuf Günay'ın e, memleketi Türk elinde bütün öğrenciler tuttuğu takımın formasıyla gelsin.
Evet, müthiş görüntüydü.
Herkes Galatasaray forması giyiyor. Orada Icardi'nin çok büyük bir payı var. Fatih Terim'in tabii ki çok büyük bir payı var. Sneijder'ın var, Hagi'nin var, Drogba'nın var, Osimhen'in var.
Bundan sonra da Osimhen'in olacak.
Icardi'nin de çok büyük bir payı var. O yüzden bazen de ayrılıkların güzel olması gerekir. Hani Icardi ayrılacaksa da vedaların da yakışıklı olması güzel olur. Mesela Muslera'nın vedası, ben geçen sene bunu söylemiştim bu ekranlarda. Muslera'ya yakışan veda olmalı. Bence şimdi tam zamanı demiştim. Şu an Icardi için bunu söylemiyorum ama Icardi gidecekse de ona yakışıklı bir veda yakışır.
Yani sonunda Galatasaray yönetimiyle, Galatasaray taraftarıyla kötü olmuş, ayrılmak isteyen bir Icardi görüntüsü herkesi çok üzer.
Gidecekse de.
Bu ayrılık yani dediğin gibi yakışıklı olması lazım.
Büyük abi, süperstar ya. Her hafta onu konuşuyor. Abi gol attı ya adam. Müthiş bir gol attı bence. Güzel takipçilik. Giderek de daha iyi noktaya ulaşıyor bence fiziksel olarak. Daha da ulaşacak. Mesela İtalya'ya gitti. Özel fizyoterapistle görüşmüş mesela. Bence o da her zaman söyledim ya, Icardi güçlü olduğunda o masaya oturur. Icardi o masaya oturacağı zamanı o kadar iyi bilir ki Galatasaray'a on milyon euroyu yine yazabileceği performansla oturmak ister. O yüzden şu anda ne Icardi'nin talebi var rakamsal anlamda ne de Galatasaray'ın şu an teklifi var. Bunun da altını özellikle çizelim.
Galatasaray'da iki kritik karşılaşma var. Trabzonspor'la ve Ajax'la. E, şimdi Trabzonspor'da tabii ki Davinson Sanchez cezalı, oynayamayacak Trabzonspor karşılaşmasında. Orada kim oynar diye sorayım abi. Bir de e, Singo'nun dönebilme ihtimali var mı diye sorayım.
Bu çok konuşuluyor. Tabii ki Davinson'un cezalı duruma düşmesiyle birlikte acaba Singo döner mi sorusu Kemerburgaz'da da düşünüldü. Galatasaray taraftarının da bir beklentisi oldu ama buradan yanıtlayayım. Singo'nun Trabzonspor maçında ilk on birde başlama ihtimali yok. Geniş kadroda olabilir mi? Bir ihtimal, bir olasılık. Ama Singo bugün itibariyle işte yirmi dokuz Ekim Çarşamba saat birde çekiyoruz bu yayını. Galatasaray takımıyla hiç antrenmana çıkamadı Singo. Bugün bazı testlere tabi tutulacak. O testlerin ışığında Perşembe, Cuma takımla antrenmana çıkarsa geniş kadroda olabilir. Kulübede olabilir ama sadece. O da bir ihtimal, düşük bir ihtimal. Yani ilk on birde kimse Trabzon maçında Singo'yu şu anki tabloda beklemesin. Ee, ya Singo da çok özveriyle çalışıyor. Yani izin gününde dahi Kemerburgaz'a gidip tedavi oluyor. Zaten Galatasaray'da başarı getiren noktalardan, unsurlardan bir tanesi bu hep anlattığım. Lucas verilen izin sonrasında kendini ona mecbur hissediyor Galatasaray sevgisinden dolayı. İstanbul'a iniyor, takım izinli Kemerburgaz'a gidiyor adam havaalanında.
Singo izin gününde gidip Kemerburgaz'da tedavi oluyor. Yunus Akgün izin gününde gidip daha iyisini ortaya koymak için bireysel çalışıyor. Bunun örnekleri çok Galatasaray'da. Şimdi Singo ile alakalı da işte çok yoğun bir tedaviye okey dedi. İzin dahi yapmadan çalışıyor. Ajax maçında ben geniş kadroda olmasını bekliyorum. Ama Trabzonspor maçında beklemiyorum. Bir diğer sakatlığı bulunan yıldız futbolcu Galatasaray'daki, onun haberini de geçen hafta ne yazık ki diyeyim Bodo maçı öncesinde ben vermiştim. Gündeme bomba gibi düşmüştü. Sonra da maça saatler kala verdiğim için vicdan azabı da çektim ama gazeteciyiz biz, işimizi yapmak zorundayız. Taktik sızdı diye. <laughs> Üzüldüm aslında. Hatta bunun üzerine galibiyet sonrasında Galatasaray'daki önemli isimlerle de şakalaştık, esprileştik. İlkay için hedef maç Fenerbahçe derbisi. bir Aralık tarihinde Kadıköy'de oynanacak karşılaşma. İlkay Fenerbahçe derbisine ilk on birde başlar. Onun öncesinde bir Saint Julia maçı var. Şampiyonlar Ligi. Onun kararını Okan Hoca verecek. Bunun da bilgisini geçmiş olalım.
İzleyicilerimize bu arada hatırlatayım, Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasının derbi özeli Sky Objektif programı cumartesi günü saat on ikide yayında olacak. Ali Naci Küçük de o programda değerlendirmelerde bulunacak karşılaşmayla ilgili. Ajax maçını da sorayım abi kısaca. Hafta içi önemli sınav. Çarşamba günü Galatasaray belki de bir üst tura bir adım daha yaklaşmış olabilir.
üç maç sonunda gerçekten altı puan toplayan ve Şampiyonlar Ligi istatistiklerinde zirvede olan bir Galatasaray takımı var. İşte en çok top kapma, en çok şut çeken yok, en çok top uzaklaştıran vesaire. Sürekli olarak Galatasaraylı oyuncuların UEFA Şampiyonlar Ligi'nde zirvede yer aldığı bir performansa imza atmış Galatasaray. Bu takdir edilesi bir durum ki Bodo maçının da çok kritik ve kader niteliği taşıdığını hep anlatmıştık. Burada ben Ajax tarihinin en kötü süreçlerinden bir tanesini geçiriyor. Ben Ajax deplasmanında Galatasaray'ın uzun yıllar sonraki birçok ekibimiz Hollanda deplasmanlarından hatta belki hiç de olmayabilir, galibiyetle dönememişti. Ben burada Galatasaray'ın uzun süre sonra bir ilki başaracağını ve Ajax deplasmanından da üç puanı çıkarıp dört maç sonunda puanını dokuza yükselteceği kanaatindeyim. O zaman da plan zaten tıkır tıkır işlemiş oluyor Galatasaray adına. Yani Galatasaray güçlü bir takım ve bunu başaracağı görüşündeyim ben Ajax deplasmanında da. Çünkü bazen kazandıkça süreç sizi oraya götürür.
Şimdi abi son olarak bahis skandalı tabii ki çok değerlendirildi. Ee, üzerine konuşmak da biraz zor, süreci de beklemek gerekiyor ama senin de bu konuyla ilgili eklemek istediğin şeyler var mı kulis programında?
Şunu söyleyebilirim. Burada tarafgirlik yapmanın herhangi bir anlamı yok. Spesifik bir kulübün mağdur edildiği, spesifik bir kulübün başarılı kılındığı bir durum değil bu. Bazı insanlar, bazı kulüpler ya da bazı geçmişte yer alan yöneticiler bu olayı sanki başarısızlıklarına bir kılıf ya da bu ülkede başarılı olan Galatasaray'ın da Kazandığı şampiyonlukların sebebi gibi göstermeye çalışıyorlar. Yıllardır masal dinleyenler buna inanabilirler bir kez daha. Çünkü onların olayı her zaman başarısızlıklarına bir bahane ve kılıf bulmak. Bu işte kompetanlar. Ama şunu söyleyebilirim şimdi bir Galatasaray penceresinden bakarsam. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun açıkladığı yedi üst klasman hakemin iki bin yirmi yirmi bir sezonunda bahis yaptıkları Süper Lig maçları. Beşiktaş üç sıfır Sivasspor galibiyeti. Kayserispor deplasmanında iki sıfır Beşiktaş galibiyeti. Kasımpaşa Fenerbahçe deplasmanında Fenerbahçe üç sıfır galibiyeti. İçeride Kadıköy'de Fenerbahçe bir sıfır Denizli galibiyeti ve Galatasaray maçları. Geliyorum şimdi. Dinleyin. Galatasaray Antalyaspor sıfır sıfır. Emre Kılınç ilk yarısında stat'taydım. Öldüğün gibi hatırlıyorum ya. Bir anda öyle bir kırmızı kart gördü ki alakasız çat diye kırmızıyı verdi abi, çevirmedi de kararı. İptal de etmedi.
Vardan dönmedi.
on kişi kaldı mı abi Galatasaray ilk yarıda? Sonra tak tak Arda'yla Marcao cezalı duruma düşürüldü. Maç sıfır sıfır bitti. Devam eden hafta yine o maça bahis yapmışlar. Konya deplasmanında Galatasaray dört üç mağlup oldu. Sonra bir de Hatayspor deplasmanından bahis yapmışlar Galatasaray'ın. Hatayspor üç sıfır kazandı. Bu yedi tane bahis yapan hakemin karşılaşmalarında Galatasaray galibiyet alamamış. Şimdi ben buradan yola çıkıp hatırlıyor musun o sezon Arda Turan neler söylemişti?
Evet, Fatih Hoca da.
Luyindama'nın kaşı yarılır, sert değil, öteki onu yapar vesaire. Arda Turan, Fatih Terim. iki bin yirmi bir yılında Fatih Terim'in Zorbay Küçük'le alakalı açıklaması var. Senin ne yapmaya çalıştığını Galatasaraylılar anlıyor diye. Şimdi ben buradan yola çıkıp şunu diyebilir miyim? Galatasaray'ın şampiyonluğunu çalmışlar iki bin yirmi yirmi bir sezonunda. Rozier'in de hatırlar mısın? Geçen sene bir röportajı vardı.
İspanya'ya gittikten sonra.
Şampiyon olduğumuz sezon neredeyse rakibe yumruk atsam bana kırmızı kart vermeyecekti hakemler diye. Şimdi ben bugün bunu söylemiyorsam açık açık ey kardeşim Galatasaray'ın şampiyonluğunu çalmışsınız demiyorsam, o yüzden kendinize böyle gereksiz bahanelerle başarısızlığına kılıf aramayın abi. Çünkü Fenerbahçe'ye en çok zararı o medya mensupları veriyor. Fenerbahçe'ye en çok zararı o yöneticiler veriyor. Size başarısızlıkta masal anlatıyorlar. Sizi konsolide etmek için bir şekilde biz başarısızız, hatalıyız değil de bizle alakası yokmuş, bak yapı varmış dedirtiyorlar.
Deniyor.
Ya bu hakemlerin imza attığı, bütün kulüplerimizin gerekli desteği vermesi gereken çözüm için bir durum. Tarafgirliğe gerek yok. Ha, ama Galatasaray'da mağdur olmuş mu bu tabloda? Mağdur olmuş. Bütün kulüplerimiz mağdur olmuştur bence. Daha dur neler çıkacak daha.
Daha e...
Ama Sayın Dursun Özbek'in iki bin yirmi dört yılında bu Zorbay Küçük'le alakalı açıklaması var.
Evet, Galatasaray camiasının birleştiği bir isim Zorbay.
Hatırlar mısın? Ya ne istiyorsun sen bu Galatasaray'dan? Hakem hatası diyerek geçiştirilemez. Ya da o Zorbay Küçük'ün bak unutacaktım. iki bin yirmi bir yılında bak.
E, kulakları çınlasın. Emre Kaplan atmıştı bu tweet'i. Maç bitiminde Zorbay Küçük Galatasaraylı oyunculara önce golan dedi. Sonrasında Kerem Aktürkoğlu için yalancı ifadesini kullandı. Arda Turan duruma tepki gösterince de ne yapacaksın, bana da kramponunu mu fırlatacaksın diye çıkıştı. İlk kez bir hakemden böyle bir tavır görüyorum demişti oradaki muhabirler. Emre bu tweet'i atmıştı. Yani o yüzden
Umarım daha temiz, daha düzgün bir Türk futbolu, hani bahisin ve herhangi bir kirletecek başka unsurların içinde ve devrede olmadığı bir Türk futbolu izleriz.
inşallah.
Bu herkesin selameti için, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un ve Anadolu'daki diğer bütün camiaların yarışması için önemli. Ali abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum ee, Emirhan. Galatasaraylılardan da ricamız yayını beğenmeleri ve beğeni butonuna basıp bizi daha çok kitleye ulaştırmaları. Çok teşekkür ederiz.
Umarım Galatasaray'ın Ajax deplasmanında Hollanda'dan zaferle döndüğü günün ertesinde size o zaferin perde arkasını kuliste yine biz anlatmış oluruz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.